Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta sıcak bir gelişme oldu. Carl çıktı. Gördüğünüz gibi Carl çıktı. Karla maçlar. Evet. Gerçekten Carl çıktı. Ve devam ediyoruz.
Let's uncover the mystery of history.
Çekiyor mu? Tamam, çekiyor. Tamam. Şimdi çok proyuz. Evet. Çalış lan. Hop pat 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 pat. Abimiz çok pro. Hoppa. Bak çok proyum. Mermim bitsin diye yapmıyorum. Mermim bitmesin diye. Gel lan. Hop. Hop pat pat pat. Bak gördüm. Hop kaç. Allah, ultiyi boş yere kullandım. Orada değil. Bir dakika. Gel buraya. Ben tek. Siz hepiniz aynaya baktım. Hiçbiriniz. Hop pat. Gel buraya. Hop pat. Bak şimdi gel buraya. Boncuk ha. Lan. Gel buraya. Hop pat.
I guess you plateaued.
Hop pat. Hoppa. Gördün mü? Tırı böyle kazanırım bak. Gördünüz mü be?
Truly groundbreaking.
Hop. Kimin arkadaşına karışıyorsun? Sen kime karışıyorsun? Ha? Hop. Bak gördüm. Kaçıyor. Gördün mü?
So much ignorance, so little time.
Evet. Evet şimdi tek hesaplaşmaya girek. Yeter artık. Ve çok proyuz.
I'm detecting seismic activity.
Hop. Kardeş. Bir dakika. Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Incorrect.
Hoppa. Gel buraya. Hop gel buraya. Hop yam yam. Hoppa. Hop. Yalnız vur. Yaptığın terbiyesizlik. Yaptığın terbiyesizlik olsun.
Truly groundbreaking.
Evet. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Ultimi boş yere kullanmayacağım. Şunu kes. Geliyor. Geliyor. Sen kime geliyor? Hoppa. Hoppa. Allah ya. Tamam altı kupa aldık ya da beş. Bilmiyorum. altı kupa aldık, bir şey olmaz. Neyse bir dakika.
Let's uncover the mystery of history.
Your uncover the mystery of history.
Evet arkadaşlar, inanamıyorum. Eski hesabımda Crow çıkmıştı. Ama e, bir e, şey bile çıkmamıştı.
Cover the mystery of history.
Carl çıkmamıştı yani, şanslıyım. Mega kutudan çıktı. altı yazdı. Keşke onun görüntüsünü alsaydı. Size yerim hayatımın üzerine yemin ederim. Hoppa. Hoppa. Beyler, beyler. Bunu ben alacağım. Bunu ben alacağım. Kaşınıyorsun. Yaptığın terbiyesizlik. Yaptığınız terbiyesizlik, yamyamlık. Hepsi yamyamlık. Gel, gel seni alayım. Hoppa. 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 Alırım altı yükümü. Hadi bakalım biraz adam alalım ya. Hop. Bulacağım. Bulacağım yani, kaşınıyorsun. Sen. Hoppa. Kaşındın. Sen kaşındın. Benim bir suçum yok. Ya hala mı kutularımı kesmeye çalışıyorsun? Buranın kralı geri döndü. Ya. Ya.
Let's uncover the mystery of history.
Of be, nasıl kasıyoruz kendimizi?
Let's uncover the mystery of history.
Allah. Bir dakika. Hoppa. Ya kendini korumalı. Ya gitarla mı koruyorsun kendini? Manyak. Ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacağım. Pat. Yaptığın terbiyesizlik. Bu arada bunu söylüyorum. Hoppa. Hoppa. Allah. Allah. O benim. Terbiyesizlik yaptınız. Yaptığınız çok büyük bir terbiyesizlik. Hayır Allah. Yaptığınız terbiyesizlik, gel buraya.
Hop. Hop. Pa. Kim lan o? Allah. Kaç. Şimdi. Evet, tak tak tak. Şimdi gel. Kaşındı. Hoppa. Hop. Hayır be. Neyse. Bir şey olmaz. Kasmaya devam.
Triangulation rocks the nation.
Evet. Öyle kasıldık, biraz daha kasılak hatta. Çok kasılalım.
Geology rocks!
Hop. Hoppa. Hop. Bin. Hop. Hop bak. bin iki yüz okuyor arkadaşlar. Hop. Allah. Gel şimdi sen buraya. Kaşınmadı mı? Allah yanıma geldi. Hop. Hop. Aa. Lan. Allah. Gel buraya. Hop, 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 hop. Hayır. Hoppa. Bak. Bak şimdi ne yapacağım. Gel buraya. Kullanmıyorum. Hop. Seninle uğraşamam. Pat. Pa. Kral değil. Ne? Bir dakika, video çekiyor. Ya video çekiyorum, bir dakika. İki dakikaya geliyorum. Bir dakika. Bir dakika, öldürsün adam beni. İki dakikaya geliyorum. Öldür. Öldür. Ya da ben seni öldüreyim. Tamam arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar görüşürüz.
The rocks speak to me.
Arkadaşlar video bitti bu arada.